AKP iktidarına ve bu rejime bir kez daha diyoruz ki bir an önce bütün silahlı unsurlarınızı Kuzey ve Doğu Suriye topraklarından hemen çekin. Kürt sorunu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmek üzere hala dört parçada sorun olarak devam ediyor. Eğer siz Filistin'e, eğer siz Libya'ya ya da herhangi bir Orta Doğu ülkesine barışı taşıyacağım diyorsanız öncelikle barışı kendi topraklarınızda tesis edeceksiniz. Öncelikle kronik olan, öncelikle derinleşmiş ve kanayan yaramız olan Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözeceksiniz ki bölgeye örnek olabilirsiniz. Ben barış istiyorum dediğinizde bölgenin diğer halkları sizi ciddiye alabilsin. Bu yüzden bir kez daha diyoruz ki Kürt sorununu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözmekten ve bunu bir model olarak bütün bölgeye sunmak dışında hiçbir çaremiz yok. Türkiye Barış Meclisi çalışmalarını sizler de bütün Türkiye halkları da çok iyi hatırlayacak. Ve bunun öncülerinden birisi sevgili Yaşar Kemal'di. Ve Yaşar Kemal çok güzel bir söz söylemişti. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel şiir barıştır. Evet, Yaşar Kemal'lerin başlatmış olduğu Türkiye'de barışı tesis etmek için dönemin bütün aydınlarına, yazarlarına, gazetecilerine, şairlerine, sanatçılarına, her kesime Yaşar Kemaller güçlü bir çağrı yaptı. İşte biz Yaşar Kemal'lerin o çağrısını burada yineliyoruz. Ve gelin Türkiye'deki bütün kesimler olarak barışa sahip çıkalım, barışı bölgemizde tesis edelim, akan kanı durduralım hep beraber. Evet değerli halklarımız, bizler savaştan ve Orta Doğu coğrafyasının yaşadığı eziyetten bu kadar bahsederken aslında çözümün önemli isimlerinden ve adreslerinden birisi olan İmralı tecridinde bulunan Sayın Öcalan bu konudaki fikriyle, bu konuda yapmış olduğu demokratik açılımla hem Türkiye'de Kürt sorununun çözülmesini hem de bölgede halklar meselesinin nasıl çözülebileceğine dair çok önemli fikirler sundu. 24 yıldır tecrit altında, 32 aydır ne ailesiyle ne de avukatlarıyla görüştürülmüyor. Ve Kürt halkı başta olmak üzere bölge halklarının en önemli taleplerinden biri tecritin son bulması. Çözüm demokratik diyalogtur. Herkesi tecride karşı durmaya davet ediyorum. Tecrit derhal son bulmalıdır.
Sadece savaşlardan acı çekmiyoruz. Sadece savaşlarda canımız yanmıyor. Ülke çok yoğun ve çok derin bir yoksullukla karşı karşıya. Elbette kapitalist sistemin dünya ölçeğinde yaşadığı krizi biliyoruz. Ama Türkiye'de AKP iktidarı ülkenin bütün gelirlerini, ülkenin bütün varlıklarını kendi yandaşına peşkeş çektiği için ve özel harp politikalarına, sahte güvenlikçi politikalara, savaşa, mermiye, silaha ayırdığı için ne yazık ki bu ülkenin insanları yoksulluktan kırılıyor. Şu anda açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca insan var. Çarşı pazara giden insanlar eskiden az bir parayla o pazar filelerini doldurup evine gelirken şimdi 3-5 bir şey alıp evine gelebiliyor insanlar. Analar çocuklarının beslenme çantasına bir parça ekmek, bir paket süt bile koyamaz hale gelmiş. Kantinlerde tostlar 30-40 lira. Çocuklara bu harçlığı bile aileleri artık veremez bir halde. Gençlerin intiharı geleceksizlikten, yoksulluktan dolayı Türkiye'de de ciddi bir artış göstermiş durumda. Ve bakın öyle bir ülkede yaşıyoruz ki bu sistemin sonucudur bütün bunlar. Bugün otomotiv sanayisinde çalışan bir işçi kendi imal ettiği arabaya hayatı boyunca binemeyecek çünkü onu alacak parası yok. Bir ceketi düşünün, bir terzi, fiyatı birazcık pahalı olan bir ceketi diken bir terzi ömrü billah o ceketi giyemeyecek. İşte biz ne yazık ki böyle bir sistemin içinde, böyle bir kapitalist ve sermaye düzeninin içinde yaşıyoruz. AKP iktidarının da buna ekledikleri cabası. Bakın 2024 bütçesinin görüşülmeye başlandığını biliyoruz. Şimdi bütün Türkiye'nin yüzü, gözü, kulağı meclisin bütçe görüşmelerinde olacak. Çünkü bu bütçe gerçekten Türkiye'de 84 milyon yurttaşımızı doğrudan alakadar eden, doğrudan ilgilendiren ve geleceğinin göstergesi olan bir bütçedir. Ama bu sunulan bütçede bizler gerçekten göreceğiz ki hiçbir şey değişmemiş. Eski tas, eski hamam. Ve bu bütçede yine iktidar, hani bir türküde söyler ya, tahsildar da çıkmış köyleri gezer, elinde kamçısı yoksulu ezer. İşte tam da yoksulu ezen bir bütçeyi bir kere daha parlamentoda bizlerin önüne getirecekler. Orta ve küçük ölçekli esnaf, çiftçi, üretici vergi yükü altında inim inim inliyor. KDV'lerden önemli bir gelir kaynağı sağlayarak bugün içtiğimiz suya, yediğimiz ekmeğe kadar her şeyden KDV üzerinden gelir elde eden bu iktidar ne yazık ki bu gelirleri halka adil bir şekilde dağıtmadığı için açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmişiz hep birlikte.
Ve evet emekliler. Emeklilere şimdi ki emekliler biliyorsunuz maaşlarına zam beklerken 5 bin liralık, dilimiz yine eski rakamlara gidiyor milyona, 5 bin liralık bir ikramiye verecek. Bu ikramiye bir sefere mahsus verilecek. Peki bu maaşına zam bekleyen emeklinin ihtiyacını karşılar mı? Karşılamaz. Bugün gelsin Erdoğan 7500 liralık aylık gelirle geçinsin bakalım, geçinebilir mi? Onların saraydaki masrafları günlük olarak bu kadar bütün bu emekçilere fazlasıyla yetecek kadar saray masrafları var. Ve bugün emekliye layık gördükleri 7500 TL'dir. Bunun anlamı nedir? Siz tamam yaşlandınız, bitti, harcadığınız emekler de bitti. Hadi emekli kenara git, evinde otur. Oysa emekliler bugüne kadar çalışarak, emek vererek, alın teri dökerek bu toplumu bugüne kadar taşımış olan insanlar ve bizim emeklilere borcumuz var. Sevgili emekli kardeşlerim, bizler HDP olarak haklarınızı sonuna kadar savunacağız. Hem parlamentoda hem de sokakta sizin yürüttüğünüz eylem ve etkinliklerde sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Evet değerli halklarımız, bizler yine bu toplantımızı gerçekleştirirken Agrobay tarım işçisi kadınların eylemleri hala devam ediyor. Günlerdir devam eden eylemlerinde kadınlara bir mektup yolladılar. Ve bizlere dediler ki bizler hakkımız için mücadele ediyoruz. Bizler tarım işçisiyiz. Her yerde horlandık, her yerde dışlandık ve küçümsendik. Şimdi ise diğer haklarımız da elimizden alınıyor. Ve Agrobaylı kadınlar, Agrobay işçisi kadınlar diyor ki lütfen sesimizi yükseltin. Sesimizi çoğaltın.